Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ilk videomu çekiyorum. İlk videomu çektiğim için de tabii ki de bana özel bir video yapmam lazımdı. YouTube'a <laughs> hoş geldin diyorum. İlk öncelikle nasıl videolar çekeceğiz? Ondan bahsedelim. Minecraft kısacası Launcher videoları gelebilir. Başka ya Half-Life olabilir belki. Portal iki. Half-Life, Half-Life iki. Sonra Entropy Zero. Black Mesa belki gelebilir. Max Payne. Sonra Bully, Bully, Bully işte. Re- Pro Soccer Online gelebilir. Left dört Left dört iki gelebilir. Ee, başka ne gelebilir? Başka The Forest gelebilir. The Forest. Sons of the Forest gibi bir şey işte. Postal iki gelebilir. Plague Evolved gelebilir. Fan Co-op gelebilir ama bende. Thief Simulator gelebilir. Thief Simulator'dan sonra tabii bilgisayarım iyi olmadığı için böyle az gigabaytlı oyunlar indirdim. O yüzden Seven Days to Die gelebilir. Undertale de gelebilir aslında. O da gelebilir. Fallout Shelter gelebilir. Half-Life Episode bir, Episode iki gelebilir. Half-Life iki serisini bitirdikten sonra Arkham Batman Arkham Asylum, Arkham Gothic City işte gelebilir. Arkham Knight'ı maalesef oynayamam. Garry's Mod gelebilir. Garry's Mod'dan bir animasyonlar gelebilir. Yani bu kadar. Başka bir şey yapamayacağım. O yüzden e, sağlıcakla kalın. İlerideki videolara görüşmek üzere. Bay bay.